Birazcık donuyor arkadaşlar. Size donuyor mu bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar ilk önce biz bu şu Roblox'u halledelim. Ne yapalım acaba, hiç fikrim yok. Karakterim bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bir takipçim var acaba? Takipçim var acaba? Burada sabahtan bir dolanıyor. Neyse. Bir merhaba diyelim bence. Şuradan. Aa, hadi. Çocuk kaçacak. Ay. Merhaba. Ay yiyeceğim onu. Merhaba ya arkadaşlar. Ne istiyorsun diyelim mi? Biraz sert davranalım. Ne oldu diyelim. Ne yazdı arkadaşlar? Annem ol. Annem olur musun? Tamam mı diyelim? Bence tamam diyelim arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Oyunumuzu bulduk. Okeyiz o zaman. Oyunumuzu bulduk. Tamam o zaman arkadaşlar. Bu çocuğa bakacağız. Bakalım arkadaşlar nasıl bakacağız? Çok merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar eve ışınlanacağız. Rastgele bir ev seçtim. Bir ev alacağım arkadaşlar. Ve çocuklu bir ev alacağım arkadaşlar. Yani pek fazla büyük istemiyorum arkadaşlar. Evet şimdi hemen şuradan çocuk malzemeleri de yaratalım. Ay. Ne oluyor? Ha, çocuğu bırakmam mı lazım? Hadi anneciğim sen burada oyna. Ha. Hı. Sen oyna diyelim arkadaşlar. Sen oyun oyna dedik. Bakalım. Gönderemedim. Heh.
Lavaşı pişmiş, ince de olmuş.
Oyna.
Hoş olmuş. Sert değil yani. Yumuşak böyle.
Arkadaşlar ben şu beni rahatsız etti. Şunu birazcık şuraya mı göndersek? Evet burası iyi.
Bana biraz tuzu az geldi.
Hı.
Onun dışında
Bir şey mi diyecekti arkadaşlar? Beni havuza götür.
Zaten baharatın bol olması gerekiyor.
Nerede havuz var arkadaşlar acaba? Tamam diyelim de. Tamam. Arkadaşlar şimdi bizim bir şeyler giymemiz lazım ama neyse sonradan da giyeriz. Bir giyinsin ilk önce bir üstüne. Alalım mı? Aldım arkadaşlar çocuğu. Ama gelmeyecek galiba. Bakayım. Çocuk bir giyinsin ilk önce.
Fazla değil, azıcık tuzsuz Ekmeği
Hı. Hadi yürü bakalım. O zaman gidelim o zaman.
Ya günlerde böyle o kadar çok sert hamurlar yedik ki İnşallah kızların hepsi öyle olmuştur yani.
Hadi yürü yavrum. Hadi gel.
O değil, hamur işi yapmayı da iyice öğrendiler.
Şuradan bir tane arkadaşlar ne alacağız?
Yani ilk günlerde mesela şey değil, artık baya baya geliştiler yani şimdi
Motor alalım arkadaşlar. Motor çok iyi. Motor aldım ve gelsene oğlum.
hoş yani. Eti de pişmiş, çok da şey yok yani.
Evi
Olay belli olduğu için ekmek pişmiş, yemek pişmiş.
arka yap. Ev arkadaşlar yap.
Hani yanığı yok, çiğ de kalmamış, ince orantısı da iyi.
Bir dakika. Hı, yaptım.
Tavuklar da pişmiş gibi. Biraz
Gelmesi lazım arkadaşlar şu an.
koymuşsun.
Gelmesi lazım ama gelemiyor neden?
Koyuyor içine içine. O da öyle. Öyle mi?
Arkadaşlar gelemiyor galiba buna.
Görsel olarak koydunuz saplarını.
O zaman başka bir araç yatırı şey yapalım.
Öyle koydu.
Beni takip et.
Şefimiz öyle. Tamam, onun dışında
Ama anneciğim ben seni neden araba varken neden ben seni takip edeyim ki? Neyse.
Kokoreç şeyine gelsin diye. Küçük belki
Burada araba araç var bak araç.
mesela böyle doğranmış pişmiş seviyor mesela.
Ay ha tamam onunla mı gideceğiz? Hı.
Hani böyle isteyen çıkarsın yesin ister de yani. En azından kalır yani.
Ay.
Onun dışında yani kötü bir şey göremedim.
Çocuğumu unuttum arkadaşlar, bu iş böyle olmayacak.
Ben genelleme beğendirme var.
Ben geleceğim.
Küçük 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 de doğranmış. İnce ince küçük küçük.
Ne yazıyor ne? Ne yazalım şöyle ne?
Ne oluyor Burcu? Kocaman kocaman. İçinden içinden homurdanma. Ya.
Kapımızı kilitlemeyi unutmuşuz arkadaşlar. Biz kendimiz şu an gurur duyuyorum arkadaşlar. Neyse. Uzun bir video olacak ama arkadaşlar ne yapalım ya? Bu çocuğu acaba evlatlıktan mı etsek?
Yani şey. Ablacığım ben kötü bir şey
Arkadaşlar acaba videoda olduğumuzu söylesek mi, ne yapalım ben?
Bir şey söyleyeceğim.
Ne yazıyor belli değil ki. Ben arabayı binmeyeceğim yazıyor. Allah Allah, kafadan attım da.
Yapmışlar. Abla biz başka bir şeyden bahsediyoruz. Ha, neden bahsediyorsun? Tamam söyle, dinliyorum. Hadi.
Yürüyelim diyelim o zaman. Ne yapalım arkadaşlar? Bence arkadaş istemiyor gibi. İstemiyor. Yani bulacak mı? Bulacak mı istiyorsun yavrucuğum?
Nehir, dışarı çıktığımızda onu süreceğim, tamam mı? Dışarı çıktığımızda hemen terliği giyelim.
Ya beni bekle be. Aa, ha. Tamam. Arkadaşlar çok uyumlu değil miyiz? Sanki o anne. Neyse arkadaşlar sonra biz çocuk oluruz. O baba olur. Arkadaşlar bu arada biliyor musunuz? Biz bu aralar Çarkıfelek'e taktık. Ben şu an bir gözüm burada bir gözüm orada. Tahmin etmeye çalışıyorum arkadaşlar. İnşallah bir gün Çarkıfelek'e gideriz.
Falan gitmez de.
Şimdi arkadaşlar ilk önce biz bir şeyler yapıyoruz herhalde, bilmiyorum. Arkadaşlar gürültüden dolayı özür dilerim. Ama buraya aldanmayın arkadaşlar. <laughs> Aa gel. Nereye geldik? Oğlum nereye getirdin bizi? Buraya mı?
3000 TL.
Buradaki bunun yeri buraya mı girecek?
Lia'nın L'si.
Ay buraya girecek sandım biliyor musunuz? Ne yapacak acaba, çok merak ediyorum. Anneciğim gelsene buraya. O kadar çok çıktı. Ay ay oradaki denize mi girecek? Harbiden mi? Ay cidden o denize gir. Bu çocuk fakirleşti gide gide ya. Aa.
Balıkesir'in B'si.
Aa, aa, ne yapıyor bu ya?
Emre.
Arkadaşlar gidelim, kaçıp kaçıp gideceğiz şimdi. <laughs> Sana bir şey itiraf etmem lazım sana. Bir şey
500 TL.
itiraf etmem lazım.
Yozgat'ın Y'si.
Sana bir şey itiraf
Var mı?
diyeceğim diyelim, diyeceğim.
Ya. Bu bir bilmece. Çok da güzel bir bilmece.
Yok sen şu an ne dedi? Ne oldu? Ha tamam.
7500 TL. Sivas'ın S'si.
Şu an
İki tane var. Bir yandan şekil veriyor. Bir tane
çekiyorum. Çekiyorum.
çeviriyorsun.
Ay çekiyorum. Yazamadım bir türlü. Heh, gönder. Yeter arkadaşlar. Özür dilerim mesela. Çekiyorum. Çekiyorum. Bir kelime kelime yazalım.
Hülya'nın H'si var mı? Yaydıramayız.
Anla ya. Tamam. <laughs> Arkadaşlar şu an ben de artık. Arkadaşlar söylemenin vakti geldi bence. Ne yazdı?
Diyarbakır'ın D'si var mı?
Ha tamam ya. Hiç aldırış etmez biliyor musun? Şimdi ben bunu bırakıp gideceğim arkadaşlar. Şu an bırakıp gidiyorum. Resmen bırakıp gidiyorum arkadaşlar. Çünkü çocuk fakir arkadaşlar. Bildiğiniz yani hiçbir şey anlamıyor. Yani ne bileyim ben. Kötü bir çocuğa benziyor arkadaşlar bu arada. Ben ne bileyim böyle olacağını yoksa istemezdim. Ay videoya arkadaşlar saçma video olduğunu biliyorum. Ama yavaş yavaş arkadaşlar. Yani yavaş ay çocuk. <laughs> Şu an çocuk nereye kaçıyor? Çocuk şu an küfür ediyordur. Ay arkadaşlar bırakmayacak beni galiba. Ben en iyisi evime ışınlanıyorum. Eve gel diyorum. Eve ışınlan.
Yol ve yöntemlerini de yanlış kurarız.
Eve ışınlan dedim arkadaşlar. Umarım çıkmıştır.
Örneğin hocam dedi ya, Siyonistler bütün dünyanın kendisine işte üstün varlık olarak tabi olacağını, onların kölesi olacağını.
Eve ışınlan. O eve gelir. Evin yolunu biliyordur.
Bir bakalım bakalım. Birleşmiş Milletler İsrail'in kölesi mi? Evet. Biden ve Amerikan yönetimi kölesi mi? Evet. Avrupa Birliği kölesi mi?
Aa, bu ki sen kimsin diyeceğim.
Evet.
Bu kim lan?
Maalesef susun, çıkarlarınızı ve koltuğunuzu kaybedersiniz yoksa dediğimiz Arap ülkelerinden bazıları kölesi mi?
Ne var?
Evet. Epey bir yol almışlar aslında o bahsettiğiniz kıyamet senaryosunda hocam.
Ne var? Ne var? Ne var?
Dolayısıyla karşımızda bakın sadece ülkede sadece İsrailler değil, Amerikan işte önemli senatörlerden bir tanesi Lindsey Graham bu bir din savaşıdır demişti, hatırlayacaksınız.
Ne var? Ne var Hakan? Ne var? Ben ağır birazcık yaptım ama olsun. Ne yapıyorsun? Ben paranla beni Oha! Arkadaş çekicim fırlattı lan o.
Yine Senatör Başkanı bu bir din savaşıdır, yanında olmalı İsrail'in diye açıklamalar yapmış.
Allahu Ekber, kaç Allah'ım.
Yani Amerika kıtasındaki hani böyle derli perli dediğimiz siyasetçiler de bunun bir din savaşı olduğunu söylüyor.
Kilitli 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 kapı kilitlen. Kapı kilitlen ya.
Peki biz nasıl bakıyoruz olaya? Din savaşı olarak bakıyoruz.
Ay kız zengin mi zengin miymiş?
Mesela biz Siyonizm hakkında bütün toplum olarak ne biliyoruz?
Kız zengin yok gitti.
Küresel Siyonizm, şöyle söyleyeyim.
Çocuğumuz ailenden gelmedi arkadaşlar.
Müslüman Siyonistler, Hristiyan Siyonistler, kim bunlar?
Allah Allah, neden gelmedi acaba?
Bizim içimizde kimler?
Yok ya birisi arkadaşlar.
Bunlara hizmet eden, uşaklık edenler kimler?
Arkadaşlar bence biz bir şeyler yapalım.
Medyada, politikada, bürokraside, siyasette bunlara uşaklık edenler kimler?
Böyle olmayacak arkadaşlar bu. Arkadaşlar aha gelmiş.
Kimler fonlanıyor bunlardan?
Bu çocuğumuz geldi arkadaşlar.
Nasıl Amerikan siyaset sistemini fonluyorlarsa bizde kimleri fonluyorlar?
Korkulan videomuz geldi.
Bir bakmak lazım. Kimler direniş örgütlüyor?
Çocuğum.
Bir bakın bakalım. Dolayısıyla zaten hocamın söylediği gibi sistemin yarısından daha fazlasını ele geçirmişler. Yani etkili noktaları zaten ele geçirmişler. Dolayısıyla hiçbir kurumun bir önemi yok.
Çocuğum bir şey mi oldu çocuğa acaba?
Şimdi dolayısıyla bunu bir din savaşı olarak okuduktan sonra
Ben çocuk o çocuk değil arkadaşlar. Birisine özelden yazıyor.
Harekete geçirilir. Keza Irak'taki Haşdi Şabi güçleri harekete geçirilir.
Aa, bak arkadaşlar benim birisinin kasamı çaldı.
Bütün bunların hepsi
Onu yakalamam lazım. Onu yakalamam lazım. Çocuğum koş.
Sonra dakika dakika ne olduğunu aktaralım.
Çocuğum.
Saat 7'de İran Devlet Televizyonu Hamas lideri Haniye Tahran'da suikaste uğradı diye aktardı.
Bu mu yaptı? Bu mu yaptı? Arkadaşlar bu mu yaptı?
Daha sonra saat 6
Yok değil. Gözüm kaşındı arkadaşlar.
İran saldırıda Hamas lideri ve bir koruması öldürüldü dedi.
Özür dilerim. Şimdi arkadaşlar madem evimize geldik, evimizin kapısı açık dursun, bir şey olmaz arkadaşlar. Hepimiz burada çocuğuz. Yani gençler var. Bazen bunları bir keresinde oynamıştım arkadaşlar. Daha iyi olmuş. Şimdi ağzımı aldım öpüyorum. Arkadaşlar bir şeyler yapmak istiyorum. Yatmalık bir şeyler giyeceğim. Çünkü harbiden artık yatacağım arkadaşlar. Yatacağım yani. Oyunda canım sıkıldı arkadaşlar. Otur otur nereye kadar yani. Ay çocuğum niye geldin? Annen burada. <laughs> Neyse.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben gıcık bir tane Asya vardı bizim sınıfta. Anne o kim? Ne? O kim mi? O ne be? O ne be? Ay bu kim? Aa, anne bu kim yazmış? Ha bu kim yazmış? Kardeşin yazalım mı? Kardeşin. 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 Ay kardeşin ölüyor çocuğum. Bir şeyler yapın hadi, ben gidiyorum arkadaşlar. Yemek hazırlayacağım onlara arkadaşlar. Yemek yaparım yani. Gerçekte bu arada arkadaşlar. Sahte de değil. Gerçekte de mükemmel bir yemek yaparım. Kocaman bu. Kocaman bu. Ayıp oğlum. Ayıp. Ayıp.
Bundan
Ayıp oğlum. Ayıp oğlum. Ay o yemeği yapıyor ya, yerim seni kızım. Sağ ol kızım. Teşekkürler, teşekkürler zamanda. Teşekkürler. Teşekkürler, teşekkürler. Ne yapayım? Allah Allah yazmış kesin. Gerçi o kadar büyük yazamaz da boşluk bırakarak gelmiştir. Boşluk olsa boşluk keseler olurdu ama neyse. Şimdi sen bebek masam var. Bak şimdi ben bebek masasına oturacağım ha. Dur ben. <laughs> Arkadaşlar çok komik oldu ya. Bu video gide gide komikleşiyor galiba arkadaşlar. Bilmiyorum da. <clears throat> Neyse arkadaşlar ben gidiyorum. Bir dakika ben bir şey bulup geleceğim. Markete gidem yazacağım. <laughs> Hem Nazan ablanın sözü. Markete gidem. <laughs> Markete. Markete gidem. Gelem. Hı. Yanlış yazmış olabilirim. Ay bir yabancı konuşuyor. Gidem gelem. Ha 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 ha. Gelem. Çocuğum sen gelme ya. Anneciğim dur evde birazcık, bir evde dur ya. Çocuğun özgüveni kalmadı. Şimdi markete gideceğim. Böyle sözde hiçbir şey yapamıyorum. Benim annem çıkan düştü. Arkadaşlar önceden konuştukları herhalde. Çünkü benim çocuğumla konuştu. Yağmur yapma.
Yaşayacağım diye arka bizim ev kameralarına
Bir nokta var. Orada giriş
yağmur yapma dedim. Bir dakika durun arkadaşlar. Benim evimde mi bunlar?
Ata beni duyabiliyor musun?
Benim kesin evimde bir şeyler dönüyor arkadaşlar.
Kuzeyde mensupları ardından da tekrar bizi buraya deport ettiler.
Ve arkadaşlar şu an bizim çocuk bu şekilde.
Çıkardılar. Şu an itibariyle de yine o kargaşa havasının devam ettiğini söyleyebiliriz.
Ondan gelmiyor herhalde.
Hizbullah muhakkak ki bir yanıt verecek. Herkes bunu bekliyor artık. Ama gözler buraya çevrilmişken dediğimiz gibi
Arkadaş değil, benim çocuğum giymiş ama o gibi. Neyse arkadaşlar şurada birisi var.
İsrail Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Haniye'yi hedef aldı.
Durun. <laughs> Şimdi belki onu ne yapıyorlar acaba arkadaşlar?
Haniye Tahran'da şehit edildi ve artık Hamas'ın da şu an karışık.
Bunlar diyorsunuz ki şimdi diyorsunuz ki ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Gitti.
İsrail'e karşı
Gitti ya abla, bir dur. Kimden geliyor ya?
İran'da bundan sonra ne olacak?
Kim bu acaba?
Aslında şöyle bir zamanlamaya bakacak olursak İsrail'in eli kanlı Başbakanı
Resmen herkesin ışıkları kapalı. Ben yorumları okuyorum neden sizce ya? Oğlum ben markete gidecektim.
ziyareti,
Neyse çocuğumun yanına gideceğim arkadaşlar.
yapılan saldırı, daha sonra Netanyahu'nun Dolar tepelerine gitmesi ve oradan gitmesi, yapması,
Bir şey yapmıştır. Korkmuştur o. Bir şeyler yapmıştır. Korkmuştur. Ay bir kapı kilitli. Bak kapıyı kilitlemişler. Ya kızım kapıyı açsanız aha.
kargaşalar ve sabah saatlerinde de Tahran'da İsmail Haniye'nin şehit edilmesi.
Oy. Aa.
Sınırlı sayıda bir sınırlı zamanda bir savaş ama İsrail eli kanlıyı elin güçleriyle oynuyor.
Oy bunda ne oluyor lan? Lan ne yapıyorsunuz ya bu ya?
Duyuyor.
Neyse arkadaşlar bu çocuklar yine ben arkadaşlar gideyim buradan. Gidem. Düğün mü var yavrucuğum, ne oluyor? Bir dakika dur. Ay bana da ver. Ay teşekkür ederim anneciğim, ben almayayım. Ay çocuktan gülü almadım. Tamam teşekkürler, bye bye. <laughs> Almış gibi olduk arkadaşlar. Bak ben buradan üstümü değiştirmem lazım.
Geliyor. Bir güvenlik önlemi itibaren belki çok erken saatlerde almış oldular da.
Diyelim ki ben üstümü değiştirip geleceğim.
Sen güneyinden de bahsettin Lübnan'ın. Dün akşam hatırlarsan seninle bağlantı gerçekleştirirken İsrail'den Tel Aviv'den ve kuzeye doğru ilerledikleri gelmişti.
Neyse çiçek aldım. Ben yukarıdayım. Ben yukarıdayım.
Mesela sınır hattında durum nasıl? İsrail sürekli oraya saldırı gerçekleştirebilir Belki Lübnan uçurları artık normalleşmiş olabilir ama bugün çok daha fazla önem arz ediyor.
Ben yukarıdayım. Dedim arkadaşlar. Şöyle doğru yazmışımdır. Ben yukarıdayım.
Sınır hattında durum nasıl?
Ay arkadaşlar özür dilerim. Yanlışlıkla şey yaptım. İndim geri aşağı.
Sınır hattında durum sakin. Aslında farklı farklı noktalarda farklı farklı gelişmeler yaşanıyor.
Bence arkadaşlar özelden yazıyor. Bu arkadaş bu özelden yazıyor şu çocuk.
Şimdi dedim ya, burası Dahiye bölgesi.
Ben şimdi geleceğim arkadaşlar. Suri'ymiş arkadaşlar adı.
Burası Beyrut kent merkezine bir 7-8 kilometre uzaklıkta.
Böyle yazıyor. Doğru da güzel. Arkadaşlar bir de ben buradan.
Yani buradan 7-8 kilometre uzaklıkta hayat
Nasıl, etekler nasıl bulanıyordu acaba? Buraya etek mi yazıyorduk acaba?
olağanca şekliyle, yani çok doğal bir şekilde devam ediyor.
Dur bakın deneyelim. Böyle mi çıkıyordu acaba?
Yani sahil kenarında insanlar oturuyor. Mesela biz sabahtan bu yana buradayız. Haber nöbetimizi sürdürüyoruz.
Evet arkadaşlar böyle çıkıyormuş.
Sabah gelirken de o sahil kesiminden gelmek zorundayız.
Ne yazmışlar? Ay bırakın ya.
Akdeniz kenarında.
Hayat normal akışında devam ediyor ama günlerdir şunu söylüyorduk.
Dırdışıyorlar arkadaşlar onlar.
Yani burası Hizbullah'ın hakim olduğu bir bölge.
Onlar için kavga etsinler. Bir de olsa da üstümüzü falan yapalım.
Beyrut'un güneyi, Beyrut'un güney banliyösü diye adlandırılan nokta burası.
Şunu giyelim. Etek güzel gibi. Şimdi onun üstüne bir şeyler de uyduracağım.
Hani devlet içinde devlet derler ya. Mesela bu bölgeye girerken Hizbullah'ın kontrol noktaları var. O kontrol noktalarından geçip öyle giriyorsunuz bu bölgeye.
Arkadaşlar hiçbir şekilde Türkçe yazıyorum yani aldanmayın. Anne.
Yani o kontrol noktasının dışında normal Beyrut var. Yani Beyrutlar yaşıyor, hayatlarını yaşamaya devam ediyor, idame ettirmeye devam ediyorlar.
Beni bir rahat bırakın lan. Beni bir rahat bırakın lan. Beni bir rahat bırakın.
Aslında en azından 8-10 kilometre uzaklığı düşünecek olursak şu an itibariyle bir korku ve endişe yok.
Bu da mı küçük? Allah'ım ben çıldıracağım arkadaşlar burada. Yani bu ailede çıldıracağım.
Ama Hizbullah böyle bir saldırıyı bekliyordu.
Ay bunun şey yok mu? Ay tövbe estağfurullah. Bu ne be?
Biz de yayınlarımızda anlatıyorduk bu bölgenin hedef alınacağını.
Arkası bunun böyle miydi arkadaşlar?
Çünkü Hizbullah'ın üst düzey komutanlarının, yetkililerinin burada kaldığını, burada yaşadığını, burada hayatlarını idame ettirdiğini.
Allah Allah. Bunun arkası böyle mi? Neyse güzel.
Çünkü burada da ayrı bir yaşam var.
Güzel güzel yani. Arkası birazcık garip duruyor.
Bakın şöyle etrafı gösterdim size Aydın.
Sıkıldım, bizi parka mı götür diyor.
Yüksek yüksek binalar, 8'er katlı, 10'ar katlı, altlarında dükkanlar var.
Siz gidin diyeceğim.
Tıpkı Gazze örneğinde olduğu gibi malum dar bir alan ve oldukça yoğun yaşam var.
Siz gidin. Siz gidin. Çocuğum böyle oluyor arkadaşlar, kusura bakmayın.
Hal böyle olunca da yüksek yüksek katlı binaları da görmek mümkün.
<laughs> Annem yani.
Aydın diğer tarafı da gösterebilir misin? Tabii her bir tarafta yüksek yüksek binalar var.
Umarım. Kabul. Abi de bu çocuk neydi? Bu çocuk neydi? Bu çocuk neydi? Su yazıyorsa.
Hayat burada da devam ediyor ama dediğimiz gibi Hizbullah'ın kontrolü altında olan bir bölge burası.
Ay tamam. Bir şey aferin çocuğum sana. Öyle değilmiş arkadaşlar. Konuları başkaymış.
Hiçbir şekilde hiç kimseyi dahil etmiyorlar.
Neyse arkadaşlar.
Şimdi bakın Lübnan ordu
Go diyor. Bir şey diyor ama ben arkadaşlar bunları okumuyorum.
onlar da burada kapıda bekliyor. Yani içeride arama kurtarma çalışmalarını Hizbullah
Kusura bakmayın. Çünkü Türkçe'ye saygı hoca okuyorum. Bana şimdi şey yapmayın da.
yürütüyor. Ama dışarıda Lübnan ordu birlikleri sadece dış güvenliği sağlamakla sorumlu burada.
Okumayacağım arkadaşlar. Çünkü çok zor olacak.
Hiçbir şekilde içeriye dahil ettirmiyorlar.
Anlamayanlarınız olabilir. O yüzden hiçbir şekilde okumuyorum arkadaşlar.
İçerideki işlemleri hiçbir şekilde müdahale ettirmiyor.
Ama isteyen olursa okurum.
Biz burada da sonucu da bunun bir örneğini
İstek gelirse tabii. Sıkıldım bizi sen götür.
sizlerle paylaşmak istiyorum.
Gitsene ya.
Yayında paylaşmak Yani bir ambulansın içeriye
Gitsene ya diyeceğim. Git sen. Git sen.
hiçbir şekilde
Git sen.
onu söyleyelim. Hiçbir şekilde ağızlarını açmıyorlar, nefes vermiyorlar.
Korna çalıyor. Gitsene git.
Sadece kendilerine emredilen görevi yerine getiriyorlar.
Sene.
Burada nöbet tutuyorlar işte içeriye girişler ve çıkışlarda.
Gitsene kimle? Mavi arabasında.
Ama diğer kontrol ve yaşantı burada Hizbullah'ın kontrolü altında. 8-10 kilometre ötede sahil kenarında da hayat normal bir şekilde devam ediyor.
Kimle mavi?
Ha, İsrail orayı hedef almaz mı?
Bak. Al abla.
Hep diyoruz ya, yani 30 saniye sonra ne olacağını bilemediğimiz bir coğrafyadan bahsediyoruz.
Ablanla. Ablanla.
Yıllarca acı, gözyaşı, kaos hüküm sürdü.
Ablanla dedim arkadaşlar.
İsrail işgalinden bu yana, öyle diyelim artık, 48 yılından bu yana İsrail Filistin topraklarını işgal etmeye başladı.
Ablanla. Beni bir şekilde rahat bıraksalar arkadaşlar. Güzel bir kombin yapardık ya. Yapamıyoruz arkadaşlar bunların yüzünden. Of canım sıkıldı vallahi ya.
Bölgede tekrar kan, gözyaşı ve acı ortaya çıkmaya başladı.
Canım sıktılar yani arkadaşlar. Ben yine mi oturdum? Ben nasıl oturuyorum ablanla?
Hayat burada devam ediyor.
Yabancı konuşuyor bu mu ya? İngilizce konuşuyor bu. Olsun. Sen git, sen git.
Açıklama geldi mi diye.
Sen git.
Nötr bölge bir açıklama gelmedi ama herhalde o sıraya kaldı.
Hiç halim yok arkadaşlar yani o kadar ki.
İngiltere'ye gidelim isterseniz. Alparslan Ünal bizi bekliyor Londra'da.
Ama ben dayanamayacağım arkadaşlar. Gel.
İngiltere'de o her ne kadar onarmaması farklı şekilde görseler de, yapılar farklı şekilde görseler de Türkiye'nin Türkiye'nin ki Rus devletin başkentine saldırı
Gel yavrum. Şaka şaka. Ay bebek. Heh, gel. Gelsene. Oğlum gitsene şuraya. Çıksana. Ha.
Siyasi
Arkadaşlar şimdi ben bunu hemen götüreceğim. Çünkü durmuyor arkadaşlar. Durmadığı için götürüyorum. Yoksa götürmem arkadaşlar. Asla hem de. Arkadaşlar bağlantı kesildi yine ya. Bu bağlantı neden kesiliyor ya? Arkadaşlar bence videomuzu burada sonlandıralım diyorum. Hepinize görüşürüz diyorum. İyi ki de bağlantı kesilmiş yani, yoksa ben devam ettirecektim. Herkese öpüyorum. Herkese öptüm. Bay bay. Bye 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 bye.